Arkadaşlar selam. Bugünkü test aracımız ki bu ikinci çekime başlayışım çünkü kameram bir düştü. Tekrar çekiyorum. Test aracımız arkadaşlar e, Hyundai Accent Era. Bu araba benim kayınvalidemin aracı. E, iki bin dokuz model bir dört atmosferik benzinli bir motora sahip. Bunların biliyorsunuz bir beş C R D I diye geçen, e, ve Hyundai'nin uzun yıllardır kullandığı dizel motorları olan versiyonu da var. bir altı olan benzinli versiyonları da var. Bizim test aracımız bir dört benzinli bir motor ünitesine sahip. Bu ünite, bu güç ünitesi bize doksan yedi beygir güç ve yüz yirmi beş Newton metrelik bir tork sağlıyor. Aracın ağırlığı bin yüz otuz kilo. Dolayısıyla bu tork ve güç değerleri bu aracı yürütmeye gayet muktedir. Zaten o yüzden de Türkiye'de görebileceğiniz Hyundai Accent Era'ların yüzde altmış yetmiş tane yetmişi şeydir. bir dört dohc motora sahiptir. bir altı dohc motor olanlar gerçekten biraz daha sınırlı sayıda. Arkadaşlar bu arabanın hepimizde bir geçmişi vardır diye tahmin ediyorum. Eskiden hani benim jenerasyonuma soracak olsanız o zamanlar taksi olarak kullanılan Tofaş Şahinler falan sıklıktaydı. Ama büyük ihtimal bu arabalar iki bin altılarda falan üretilmeye başlandı herhalde, yanlış bilmiyorsam. Bunun öncesinde Hyundai Accent Admire'lar vardır ki benim de çok sevdiğim bir kasadır gerçekten. Bundan daha rigid olan bir şasisi var Hyundai Accent Admire'ın. Ben tercih edecek olsam onu tercih ederim. Ona, oraya da geleceğiz. Genelde herkesin anısının olduğu bir araba bu. Neden? Taksi filolarının sıklıkla tercih ettiği, emniyet teşkilatının sıklıkla tercih ettiği, yollarda çok gördüğümüz, içine dediğim gibi taksi olduğu için en az bir kere bir bindiğimiz, hemen hemen herkesin anısının olduğu bir araba. Ee, bir dört atmosferik ünite sıkıntısız, gerçekten sorunsuz, kronik problemleri olmayan, mekanik anlamda çok sade olduğu için de sıkıntı çıkarmayan bir motor. Hani bir dört dohc motor, dohc motor. Arkadaşlar bir dört dohc motor deyince özel bir motordan bahsetmiyoruz. Günümüz araçlarının yüzde doksan beşi zaten dohc motordur. Dohc motor demek ne demek? Bir marka değil, bir özellik değil. Dohc motor dediğimiz üstten çift egzantrikli, üstten, e, kam mili iki tane olan, e, subapların üstünde böyle motorlara, e, dohc motorlar deniyor.
Günümüz araçlarının zaten yüzde doksan beşi dohc motor. Turbolu araçlar da dohc motor. Bunlar da dohc motor. Yani motorun çalışma prensibinde üstten egzantrikli olmasından verilen ad aslında, e, dohc motor dediğimiz. Muhtemelen kullanıcılar falan bunu, e, birazcık <coughs> albenili hale getirmek için abi bunlar bir dört dohc motor bir şey olmaz. Abi zaten bütün arabalar dohc motor yani. Anlatabildim mi? Araba biraz boş olunca biraz özellik yüklemeye, atfetmeye çalışıyorsunuz. Ondan kaynaklanıyor. Söyleyen herkes bunu bir dört dohc motor diye özellikle belirtir. Bizim bu aracımızda da start paket, yani, e, en boş paketi diyebileceğimiz, giriş paketi diyebileceğimiz paket bu araba. E, çok bir donanımı yok. Kliması var. Ön camları, arka camları otomatik. Hani bunların artık bir özellik olarak sayıldığı dönemlerin araçları olduğu için bunlar. Ön ve arka camlar elektrikli. Sürücü tarafında makyaj aynası yok ki benim biliyorsunuz her videoda belirttiğim. Bu bence kullanıcı dostu olan bir araç, sürücü dostu olan. Diğer yolcu tarafında bir makyaj aynamız var. Ee, iç aydınlatmalar o dönemin nostaljik ögelerini taşıyor. Yeşil bir iç aydınlatması var şeyi kadranlarda. Ee, bunun haricinde arkadaşlar öyle multimedya sisteminden falan filan bahsetmek ki o dönemlerin, e, basit multimedyalarından olan paketleri de var. Bizim bu araba, aracımızda o yok. Ee, saklama gözleri açısından gayet yeterli. Hani, e, ufak tefek şeylerinizi aldırabileceğiniz bir sürü göz koymuşlar buralarda. Buralarda hani torpido yeterli bir derin-, derinliğe sahip. Kapı gözleri desen hani gayet iyi, yeterli. Genişlik olarak biraz dar ama şey olarak gayet iyi. Ee, uzunluk olarak falan gayet iyi. İç malzeme kalitesi olarak arkadaşlar araba sert plastik. Ve bu sert plastiği hani şöyle dokunmayla hissediyorsun. Yani anlatabildim mi? Her yerden sert plastik bu araba. Şu var ki işçilik olarak iyi oturtulmuş. İşçilik olarak fena değil çünkü on altı yaşında bir arabada o araba olmasına rağmen, e, bu arabada trim sesi ciddi manada yok. Yani sert plastik ama işçilik iyi olduğu için herhangi bir üzen bir trim sesi falan filan vermiyor araba. O anlamda güzel. Yürüyüşüne gelecek olursak, dediğimiz gibi doksan yedi beygirlik bu ünite bu arabayı gayet tatlı da yürütüyor. Şöyle bastın. Bir atmosferik arabaya göre gayet iyi yürüyor yani. Gayet iyi yürüyor. Motor sesini içeri oldukça alıyor. Çünkü bu arabada, e, izolasyon namına bir şey yok yani arkadaşlar.
Keza rüzgar sesi de yüz yüz onlardan itibaren başlıyor içeriye almaya. Ee, yuvarlanma sesi lastiklerin içeriye sıklıkla geliyor. Konfor olarak bakacak olursak hani koltuklar düz. Böyle bir konforlu bir koltuktan söz etmek çok mümkün değil. Hatta şu anda biraz da dik herhalde durumu. Hanımlara yönelik oturulduğu için e, bayağı dikleştirmişler. Şu anda ben biraz rahatsızım ama bu pozisyonu da bozmak da istemiyorum açıkçası. Bu arabanın size sundukları sağlamlık. Bunun haricinde dış tasarımda çok etkileneceğiniz bir dış tasarımı yok. Donanım seviyesi anlamında çok öyle aman aman donanım yok. Ama bu arabayla beş yüz bin, altı yüz bin, hatta sekiz yüz dokuz yüz bin kilometreleri görmüş taksi araçları var. Motoruna anahtar değmemiş taksiler var. Ve hala yollarda bu araçlar taksiler tarafından sıklıkla kullanılıyor ve e, tercih ediliyor. Hani bakım yürütme maliyetleri gerçekten az olan araçlar. Bu yüzden de insanlar tercih ediyor. Yakıt değerlerine bakacak olursak fabrika verisi sekiz litre olarak verilmiş şehir içi. Şehir dışı da beş nokta küsürlerde falan bir şey verilmiş. Karma değeri olarak hani altı buçuk falan gibi bir şey diyor ama e, ya çok zor arkadaşlar. Hani burada atmosferik bir üniteden bahsediyoruz. Bu değerleri bu arabalarda yakalamak çok kolay değil. E, şehir içinde bir sekiz buçuk dokuz litre yakarsınız bu arabayla. Ama hani yolda kalmasın, benim için önemli olan kriter budur falan filan diyorsanız bu araba sizin işinizi fazlasıyla gö- gö- görür. Tam bir görev arabası diyebilirim. Hani A noktasından B noktasına götürsünse amaç, bu araba onun arabası, o amacın arabası. Bir noktadan bir noktaya sizi tereddütsüz götürebilecek bir araç. Kolay kolay sıkıntı vermeyecek bir araç. Manuel bir şanzımanı var zaten. Hani bu arada sayfamızın ilk manuel aracı da bu, bu araca nasip oldu. İlk manuel denemesi. Ve vitesin hani geçiş yolları da kemikli böyle, hani gerçekten tatlı bir geçiş yolu var. Vitesin o seslerini duyabiliyorsunuz. Kemikli kemikli böyle geçiş yolları var. Güzel. Bu arabada en sevmediğim taraf ne biliyor musunuz? Bu arabanın özelinde midir? Yani bizim arabanın özelinde midir? Yoksa başka e, Accent Admire'la da, Admire'larda da bu böyle midir? Bunu çok bilemedim ama bu arabada şey var arkadaşlar. Fren dokunduğunuz anda direkt ısırıyor. Yani cidden sert tutuyor.
Direkt tutuyor. Dozajlama pek mümkün olan bir fren sistemi değil. Ve bir de bildiğim kadarıyla bizim bu giriş paket olan bu aracımızda bu donanım seviyesinde şey de yok. A B S yok. Dolayısıyla direkt kızağa düşüyor araba. Kızaklamaya çok meyilli. Ve arabanın zaten eleştireceğimiz, en çok eleştireceğimiz tarafı bu. Araba yol tutuşu açısından çok zayıf. Yani gerçekten yüksek hızlarda benimle oynama diyor bu araba. Önden kaymaya da çok meyilli. Arkadan salmaya da çok meyilli. Bu arkadan salma olayını bazı Accent Era'larda Tempra'nın yaylarını, helezonlarını takarak çözdüklerini söyleyenler var, duydum. Yani onu genelde taksiciler yapıyor zaten. Zaten taksici bir yol bulduysa bu yol tutuşu iyileştirmek anlamında gerçekten uygulanabilir bir yoldur diye düşünüyorum. Çünkü o adamlar her şeyi deniyor. Ee, çok fazla tecrübeleri olduğu için bu araçlar özelinde bir şey yaptılarsa muhtemelen doğrudur. Yol tutuşu anlamında gerçekten zayıf bir araba. O yüzden bu arabayla hani öyle çok vay atraksiyona gireyim, şunu yapayım, bunu yapayım, Behzat Ç'deki gibi el frenini çekeyim, döneyim. Bunları zaten kolaylıkla yapabilmesinin sebebi arka taraf hem çok leylek arabada yukarıda duruyor. Hem de e, tutuş zayıf olduğu için direkt salıyor arkayı. El frenini çektiğiniz anda direkt arkayı yanınızda görürsünüz yani. Öyle bir doğası var bu arabanın. Bunlara çok fazla girmeyeceksin. Ee, yüksek hızlarda özellikle çok fazla atraksiyon aramayacaksın bu arabayla. Güzel güzel, tatlı tatlı gideceksin, geleceksin. Bu arada süspansiyon anlamında ciddi manada yumuşak bir araba. Konforu iyi yani. Hani öyle takır tukur bir araba değil. Ama bu yumuş, yumuşaklığın vermiş olduğu yol tutuşta da tabii bir dezavantaj oluyor. Arabanın yol tutuşu zayıf. Hani C segmenti bir araç. Bunu çoğu videoda B segmenti, B segmenti demiş. Arkadaşlar e, yanlış bilgidir. Bu araba C segmentidir. Muhtemelen o arkadaşlar şöyle dışarıdan bakıyorlar. Lan bu araba ufak bir araba. Hani bu olsa olsa herhalde B segmentidir diyorlar. Bu araba B segmenti değil. Bir B sedan değil, bir C sedan. Biliyorsunuz bu segment olayları aks ve dingil mesafelerine bakarak yapılıyor. Yani şöyle değil, hani e, bu araba içi küçük, teknolojik donanım olarak zayıf, bu araba olsa olsa B segmenti değil. Adamlar bakıyor yandan aks mesafesine, iki teker arasındaki mesafeye bakıyor. Sonra önden bakıyor, iki teker arasındaki genişliğe, dingil mesafesine bakıyor. Diyor ki bu araba diyor C segmentidir. Bu standartlara uygundur. Bu tabii arabanın yere basma kuvvetindeki e, şeyleri, dinamikleri etkiliyor. Ama Ee, bu araba C segmentinin verdiği o güveni açıkçası çok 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 da verdiğini söyleyemem. Çok öyle virajlarda C segmenti gibi yol tutan bir araba değil. Ama konfor anlamında C segmentinden çok da geri kalır bir araba da değil. üç yüz doksan litre bagaj hacmi var. C segmentinde olası hani ortalarda bir bagaj hacmi iyi, fena değil. Ama biraz daha geniş olmasını beklerdik. Sonuçta biraz daha aile arabasına yönelik bir konsept olduğu için biraz daha geniş olabilirdi. Arka diz mesafesi yine dediğim gibi çok iyi değil, kötü de değil. Gayet e, arkada arkadaşlarınızın, ailenizin seyahat edebileceği, e, çok uzun yolculuklar olduğunda belki biraz yorabilir. Bu arabanın en büyük sayabileceğimiz kronik sorunu arkadaşlar, bu bir sonraki nesildeki Hyundai i onlarda falan filan da vardı. Hatta benim baldızımın başına da gelmiş, direksiyon bir anda kilitlemiş falan. Bunlarda da kronik olarak bu çıkabiliyor. Bu arabanın e, direksiyon hidroliğine dikkat etmek gerekiyor. Hidrolik seviyesini belli bir seviyenin altına düş, düşürmemek gerekiyor. O zaman direksiyon kendini kilitleyebiliyor. Hayır, hareket halindeyken bile çok sertleşiyor direksiyonunuz. Biz de biliyorsunuz bu tip kronik şeyleri hep söylüyoruz. Gayet yeterli yürüyor arkadaşlar. Biz bu arabanın özelinde marş dinamosunda bir sıkıntı yaşadık. Ben e, aileye dahil olduktan sonra marş dinamosunun böyle birazcık e, sıyırdığını, dişlileri sıyırdığını hissettim. E, zaten alındığım günden beri servis bakımlı, Hyundai Ata servis bakımlı bu araba. Sıfır marş dinamosu o günün maliyetlerinde, bunu geçen sene yaptırdık. on bin lira falan demişlerdi bize. on bin liralık bir marş dinamosu maliyeti çıkarmışlardı. Bir frezeciye gönderdiler. Hala biraz bir hafif bir ses geliyor ama öncekine göre çok çok iyi. Nispeten az bir ses geliyor. Ha, şeyi de marş dinamosu da kronik bir sorun olduğunu sanmıyorum. Ee, dediğim gibi bu yıllarca bayan kullanıcı, kadın kullanıcı elinden geçmiş bir araba. Muhtemelen marş dinamosunu biraz fazla tuttular. Ee, marşa biraz fazla bastırdılar. O esnada sıyırttılar falan. Öyle bir şey olmuş olabilir. Ama onun haricinde bir sıkıntısı yok bu arabanın. yüz otuzla gidiyoruz. Şu anda yüz otuzla beşinci viteste dört bin devirde. yüz kırkla beşinci viteste dört bin devirde düzeltiyorum. Da bakın şurada şimdi altmışla falan çıkıyorum. Direkt ön açıyor yani. Kayıyor. Bu arada iyi denk geldi bu dönemeç.
Direkt açmaya başlıyor yani ön taraf. yetmişe falan geldiğinizde ciddi ciddi önün kaydığını hissediyorsunuz. Özellikle bir beş C R D I olanlar biliyorsunuz tork olarak, yani bilmiyorum şu anda ama iki yüz on Newton metre falan bir torku vardır bir beş C R D I'nin. Belki iki yüz ellidir falan. Tork anlamında güçlü de makineler olduğu için, insanlar güzel de gittiği için, araba da hafif olduğu için sıkıntı yaşadılar, kazalar yaptılar. bir beş C R D I'lerde özellikle bu, e, kazaları çok sık görürsünüz. Bu bir dört dohc motor nispeten, e, performansı düşük olduğu için kaza oranları en düşük olan paketleri, motorları ama konforlu, bir A noktasından B noktasına beni götürsün amacını gayet yerine getiren ve istediğiniz zaman hani çekişiyle falan da bir aracı sollamaya çıktığınızda falan filan da sizi çok üzmeyen, gayet, e, yeterli performansı olan bir araba. Bu an, e, bu arada arkadaşlar bir şey daha ifade edeyim. Bu araba yan çarpma testlerinde Euro N C A P standartlarını karşılayamadı. Ön çarpma testlerinde Euro N C A P'ten geçti. E, yani Euro N C A P hani belirleyici midir trafiğe çıkışta? Değildir. Euro N C A P de sonuçta bir şirket ama günümüz normlarında, günümüz standartlarında Euro N C A P'ten iyi bir not almamış aracın çok da, e, üst satış seviyelerine ulaşması da çok mümkün olmuyor. Çünkü hani güvensiz deniliyor. Bu araba hani kıl payıyla Euro N C A P'ten geçmiş bir araba. Yan çarpmalarda daha zayıf olan bir araba. Kaput olarak, kaporta olarak biraz zayıf bir araba. Bu arada L P G takabiliyorsunuz ve L P G'lerle de inanılmaz uyumlu. Hatta bildiğim kadarıyla o dönem fabrika satışında bile, e, L P G'li olarak bu araçları sattılar. Hyundai, e, L P G çıkışlı olarak da sattı garantisini bozmadan. Sonradan takılan L P G'ler tabii ki garanti kapsamını bozuyordu ama, e, bir sorun vermiyor L P G ile. Gayet L P G'ye uyumlu motorlar. Arabanın lastik ebatı arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam, e, yüz doksan beş altmış on beş altmış beş on beş olması lazım. Biraz köfte yanak. Tabii bu yol tutuşunda, e, bu köfte yanak lastiklerin de etkisi var. Yani yana yatma hissiyatında yani altmış beş yanak olduğu için haliyle bir de süspansiyon da yumuşak olduğu için yana yatmaları yaşıyorsunuz. O açılmaları yaşıyorsunuz. E, lastiklerin de etkisi var. Kapıların kapanma hissi falan tok. Hani öyle evet bin yüz otuz kilo bir araba ama ha ciddi ciddi öyle tak tuk bir araba değil yani. Cidden bir belli bir doluluk, doygunluk seviyesi, e, tokluk seviyesi var bu arabada. Bu arada Kış için gayet iyi araç. Hani kaloriferi ben çok memnun kalmıştım. Kışın bu arabada birkaç kere binmiştik. Bizim baldızla. Bizim Simge'yi bilirsiniz o, e, önceki B M W videosundan. Simge uzun zaman bu aracı kullandı işe gidip gelişlerde. Zaten onun evveliyatında kilometresi otuz beş binde falandı bu arabanın. Kaloriferi kışın gayet iyi ısıtıyor arkadaşlar. Gayet güzel de soğutuyor kliması da. Yani o yönlerden de gayet başarılı. Ayak kısmında çok büyük menfezleri var. Yani ayağa verdiği ısı çok güzel oluyor. O yüzden hani ben, e, bu arabanın kış kullanımını gerçekten sevdim. iki bin devirden sonra tabii motor sesi içeriye geliyor. Ama iki bin devire kadar falan motor yani çalışıyor mu çalışmıyor mu anlayamıyorsunuz çoğu zaman. Bu arada bu, e, mikrofona yansıyor mu bilmiyorum. Bazı trim sesleri var. Şuradaki nazar boncuğundan falan geliyor. O arabanın içinden gelen trim sesi değil yani. Şunlardan gelen trim şey, çarpma sesleri. Bugünkü testimiz böyleydi ve cidden, e, ben teşekkür ediyorum buradan anneme. Çok güzel, çok temiz bir arabası var. Hakikaten çok temiz. Yani bugün iki bin dokuz model bir arabayı elli altı bin kilometrede bulabiliyorsan bu cidden hani bir hazinedir. Bize bu hazineyi paylaştığı için kendisine teşi-, teşekkür ediyorum. Keyifli bir videoda oldu. Herkesin anısı olan bir arabada biz de bir test yapmış olduk. Atak bir araba. Ee, motoru gayet verimli, gayet sağlam, sorunsuz, kroniklerinden olabildiğince arındırılmış. Sadece bir kroniğinden bahsettik. Direksiyon hidroliğine dikkat edin. Bunun haricinde trim seslerinden olabildiğince, e, hani arındırılmış, gerçekten sağlam bir araba. Ve Accent Era'nın da bence en büyük alınma satılma sebebi bu sağlamlığı. Almak isteyenler, düşünenler düzgününü, şasesi düzgününü bulduğu zaman, çünkü bu arabada şase gerçekten şaseden bir darbe almamış olması çok önemlidir. E, zaten yol tutuşu zayıf bir olan bir arabadan bahsediyoruz. E, şasesi bükük bir araba, yani virajlarda mirajlarda Allah göstermesin sizi bir taraflara atabilir. E, şasesi, direkleri düzgün, e, Hyundai Accent Era almayı düşünenler gayet alabilirler. Çok sağlam, çok da yeterli araçlar. Fiyat performans araçları. Bizden bugünlük bu kadardı. İzler, beğenir, paylaşırsanız bizleri mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla.